Gülşah, puanını açıkla bakalım. Kaç puan verdin? Kaçı temizlik, kaçı yemek hep birlikte görelim.
Evet. üç puan ver.
Gülşah'a göre bir puan aldım ben, evet.
Yani aslında bunu da vermeyecektim de neyse. İçli köfteye.
Yani on, on puandan altı puan, çok pardon on puandan kaç puan kırdın?
İçli köfteye sen.
yedi puan kırdın.
Evet.
Kaç, bu, nasıl kırdın mesela bunları?
İçli, sadece verdiğim puanları söyleyeyim. İçli köfteye verdim. El açması böreğine verdim. Misafirperverlik sıfır. Bir de temizliğine bir verdim. O kadar. Başka da bir şey yok.
Geri kalan üç nereye gitti? Kırdığımda bak kırdığımda dört puan kırdım.
Diğerlerinin hepsi...
üç puan
Hayır, verdiklerimi söylüyorum. Bir puan temizliğine,
verdi. Peki verdiğin o zaman dört puan.
bir puan temizliğine veriyorum. Ee, ser, şey böreğine el açması olduğu için bir puan, iç, içli köftesine de bir puan.
Şimdi bu adalet mi oluyor?
Çok haksızlık yaptın.
Bu adalet mi oluyor?
Ben adaletli olduğumu düşünüyorum. Bu kadar net.
Yok, bence sen adaletli değilsin şu an.
Bu kadar. Ne misafirperverlik var, ne temizlik var, ne...
Gene yaptın adaletsizliğini. Gülşah.
Misafirperverlikle alakası yok. Bir insan neyse olmalı. Ben her zaman aynıyım.
Ben öyle düşünüyorum.
Aynı şekilde de karşıladım.
Bizi dövmekten beter ettin.
İşte dövmekten beter etmedim.
Geldik kon... Yok, aynen öyle.
Hiç de dövmekten beter etmedim.
Öyle düşünüyorum.
Kesinlikle bunu kabul etmiyorum.
Yani ne kadar hırslı olursan ol, bu kadar bu şekilde davranmamalıyım.
Ama ben, hayır bak ben, ben senin üçünde hiç değilim. Ben sen istersen beş ver, istersen on ver. Benim zerre umuruma değil. Ben sana zaten vermeyeceğini biliyordum. Sen o ablaya beş verdin, bana üç vermişsin. Ben hiç gocunmuyorum seninkinden. Ver anacığım ver. Ama bugünün yarın da var.
Yani neden üç verdin ciddi anlamda? Bak ama on puandan üç puan.
Söylediğim için.
Bu ev cidden berbat leş gibi bir ev miydi? Yani bak az kalsın.
O, yani az kalsın öyle olacakmış yani az kalsın öyle olacakmış. Ee, yani yok işte şurayı siz
Gülşah
Gülşah, o zaman biz
geliyorsunuz diye
abartıyorsun Gülşah.
haksızlık yaptık sana.
temizledim.
O
Çok
Biz
zaman Gülşah biz sana
abartıyorsun.
gelmesek öyle, biz gelmesek öyle olacakmış.
haksızlık yaptık.
Siz geliyorsunuz diye şurayı temizledim.
Hayır, ona katıl, o kadar katılmıyorum. Hayır.
İşte siz geliyorsunuz diye hal, e,
Sen o söyledi diyerekten öyle söylüyorsun.
Hayır, hayır.
koltuk yıkama söylediğini söylüyorum işte. Kendi
Ama işte ama sen
Tamam,
söylediğini söylüyorum.
çok abartıyorsun.
misafir ağırlıyor, ne kadar güzel, bak ne kadar güzel bir şey.
Kendi diliyle söyledi.
Misafir ağırlamak için koltuklarını yıkatmış. Çok güzel bir şey. Çünkü misafirlerini temiz karşılamak
Size önem vermesem yapmazdım.
Yani gününde sana mesela altı puan verdi.
istemiş.
Evet susamlarını eleştirdi ama altı puan verdi. üç puan verdiğinde iki puan yemeğe vermiş olursun hadi diyelim.
Evet öyle yapıyorum.
Ha o zaman hiç önümüze adam akıllı bir yemek gelmez. Bisküvi pastası yalandan milföy pişirir, iki puan alır. Ama el açma börek iki saatte, içli köfte iki saatte, o baklava sarıldı yufkaya.
Benim vicdanım gayet net bir şekilde rahat.
Yani bak bir şey diyeceğim. El, yok vicdanını sorgulamıyorum. Zaten hani onu sorgulasam üç puanla itiraz anında iptal ederim de. Şunu ben ben şunu merak ediyorum. Yani senin beklediğin ev yapısı nasıl bir ev? Mesela Oya ablanın evi tertemiz bir evdi. Bak lahmacun yaptı. İki saatin içinde hamur açtı.
Hı hı.
Diğer işleri uğraştı. Beş puan aldı.
Evet, Oya ablanın da neden beş puan neden beş puan aldığını söylüyorum.
Nasıl bir ev yok? Nasıl bir ev bekliyorsun? Ve, ve gününde en...
Menüsünü beğenmedim.
Hayır.
Yoksa ellerine sağlık, lahmacunu hala söylüyorum.
Kız menüsünü beğenmedin aşırı hayret bir şeysin yani.
Menüsü beş çayına uygun olmadığını düşünüyorum. Yine söylüyorum.
Ama lezzet olarak değerlendirmen gerekiyor. Lezzet olarak değerlen. O onun seçtiği menü.
Beş çayına uygun değil ama.
Ama bak beş çayına uygun değil de o onun seçtiği menü.
Nasıl uygun değil ya?
Ben Beş çayına uygun bulmadığım için.
Ya sen şimdi bana deme beş çayına uygun değil.
Lahmacun çok lezzetliydi.
Seninki de hiç uygun değildi beş çayına.
Patates...
Hiç uygun değildi seninki.
E seninkinde
Yani
Ay
de kuş
Ne
ben bak
vardı o zaman.
vardı ne tuzu vardı.
ben yorum yapıyorum, tersi, yani tersi geliyor.
ama şimdi onun gününü eleştiriyorsun.
Mantıklı bir şeye gelmiyor, tersi geliyor.
O konuşacak tabii. Kim konuşacak ki?
Yani ki ne?
Bak şimdi onun gününü konuşuyoruz. O konuşmayacak ki kim konuşacak? Peki bu puanda kararlı mısın?
Evet, kararlıyım.
Kararlısın.
Kararlıyım. Çok net.
Gülşah, seni dışarı almak istiyorum. Çünkü bu puanlamayla ve Oya ablanın günü bugün yani bilerek ve kasti olarak bu düşük puanları verdiğini düşünüyorum. Ve diskalifiye, diskalifiye
Yok, yok.
Evet evet.
etmek zorundayım ben seni. Yani ciddi anlamda diskalifiye etmek zorundayım. Şunu, şunu söylemek istiyorum. Evet beğenmemiş olabilirsin, puan kırabilirsin ama bu kadar puan kıracak bir şey yok. Yani bu bile bile bu kasti yapılmış bir şey.
Yani.
Ha o gün sesimi çıkarmadım. Belki yöresel lezzetler hoşuna gitmemiştir dedim.
Hayır, menü olarak beğenmediğim için yine söylüyorum, lahmacunu beğendim.
Ama hayır bak. Hayır bak bir şey diyeceğim. O gün de o kadar puan kırıcı.
Lahmacunu ilk patates.
Hayır bak o gün de o kadar puan kırılacak bir şey yoktu.
Hı hı.
O kadar kötü hiçbir şey yoktu.
Hı hı.
Beğenmemiş olabilirsin. Beğenmek zorunda değilsin.
Evet.
Damak lezzetimiz uymayabilir. Ama bugün bu ev asla üçlük değil. Ve sen bunu kasti olarak yaptın. Bunu sen bugün inada verdin.
Ama bir şey söyleyeceğim, bizi dövmekten farklı etmedi.
Bak hayır onu ben de söyledim onu, onu söyleyebilirsin. Ama bu ev bir şey diyeceğim.
E, yani misafirperverlik girmiyor mu?
Bu ev leş gibi kokuyor mu? Kokuyor mu bu ev?
Leş gibi kokmuyor. Bakın ben ne diyorum?
Koku bir saniye. Kokuyor mu? Kok, bak, kokmuyor.
Kokmuyor.
Banyoya bak şimdi.
Ben koktu dedim mi?
Banyoya girdiğinde banyoda saç, kıl, yerlerde başka bir şey var mıydı?
Hı hı. Ben leş gibi dedim mi ama Kadir?
E, ama bu şu an leş gibi demek.
Evet.
Bak, bak şimdi senin ağzın ayrı bak.
Hayır Kadir. Kadir, ben kendi söylediğini söylüyorum.
Senin ağzınla elin ayrı konuşuyor bak.
Kadir, yok, söylediğini söylüyorum.
Hayır elin şu anda bu tahta benim evimde bana çevrilse benim evim şu anda bak ekranda benim ağzımla değiştirme şu anda.
Tamam, gönülsüz olarak değiştir diyorsan değiştireyim ben.
Ben bunu sana söylüyorum. Yani dedin ya benim vicdanım var diye.
Kadir ama
Cidden vicdanen bu eve nasıl üç verebiliyorsun?
ama kendi ağzıyla söyledi diyorum.
Bu ev leş gibi mi?
Değil.
Tamam. Bu puan leş gibi bir eve verilir.
Yine söylüyorum.
Bunu söylüyorum. Ağzın leş gibi değil diyor, puanın leş gibi diyor.
Ama bakın Nazmiye'nin söylediğini söyleyeyim.
Bak ben sana net ve bak puanını değiş.
Nazmiye ne dedi? Dedi ki siz geleceğiniz için sadece şurayı temizledim. Öteki tarafı temizlemedim. Şura şöyleydi.
Sizin için ekstra geçtim.
Ben şu anda bugünden bahsediyorum Gülşah'cığım. Bugünden bahsediyorum.
Ama bugün leş gibi değil.
Ya orası bizi ilgilendirmiyor ki zaten.
Leş gibi değil. Peki o zaman neden üç veriyorsun?
Hol bizi ilgilendirmiyor.
Leş gibi olmayan bir eve neden üç veriyorsun?
Söylediği kelimelerle yola çıkarak.
Gülşah kesinlikle inanmıyorum. Bu puan kasti olarak bilerek verildi.
Gerçekten.
Hayır.
Yok, kastlı olarak değil. Söylediği kelimelerle yola çıkarak verildi.
Peki ama bu puan benim programım için adaleti temsil etmiyor ve benim izleyenlerim benim adaletimi çok iyi biliyorlar.
Ha, ne yapmam gerekli?
Yani az önce puanını değiştir dedim, değiştirmiyorum dedim.
Değiştir demediniz.
Dedi.
Hayır,
Az önce puan...
Dedi.
Dedi.
vicdanı rahat mı?
Hayır bu puanı
Değiştir.
Dedi.
değiştirecek misin dedim, değiştirmeyeceğim
Hayır,
Hayır dedin.
dedim. Peki son kez
vicdanı rahat mı?
Hayır.
Değiştirmek istiyorum.
soruyorum, bu puanı değiştirecek misin?
Hayır dedin.
Veriyorsun.
Gülşah'cığım seni dışarı almak zorundayım, kusura bakma.
Ama yani şu anda beni yanlış gösteriyorsunuz.
Beni neden zan altında bırak?
Tamam.
Ben seni niye yanlış göstereyim? Benim seninle bir derdim yok.
Tamam, değiştirmek istiyorum.
Ama bu puan zaten seni yeterince yanlış gösterdi. İzleyenler diyecekler ki bu nasıl bir damak lezzeti, bu nasıl bir göz?
Gülşah tamam, seni dışarı alayım ben, teşekkürler.
Aynen gül anlamlı tepki.
Buyur dışarıya alayım seni.
Tamam Kadir'cim teşekkür ederim.
Yani günlerdir,
Yok ama gerçekten çok üzüldüm.
üç gündür o onunla konuşuyor, bu bununla konuşuyor, o onunla konuşuyor, bu bununla. Hadi yarışmacıları gezdim. Benim de mi sana bir kastim var? Dört gündür bir aradayız. Benim sana karşı bir tavrım ya da bir eleştirim oldu mu gününde ya da diğer günlerde? Oya ablanın gününde beş verdim, ben ağzımı açtım mı? Asla açmadım. Benim burada kiminle ne işim olabilir? Lütfen biz başka setlere de benzemeyiz. Bizi bilen de biliyor zaten. Ama yani bu resmen kasti olarak yapılmış. Bize diyor ama bence kendi kasti olarak bu puanı verdi. Ha, yanlış anlaşılmak istemiyorsan da o zaman ona göre bir puanlama yaparsın.
Kadir oğlum ağzın bal yesin. Şu içinden geçeni çat diye söyledin ya, artık yarışmadan birinci olmasam önemli değil.
Evet, ani bir kararla Gülşah'ın puanlamasının yanlış olduğunu ve adaletsiz olduğunu tespit ederekten Gülşah'ı diskalifiye ettim. Ve haftanın başından bugün itibariyle verdiği tüm puanlar da yok sayılıyor. Gülşah'ın bütün puanlarını siliyorum. Bu haftanın sonunda Gülşah'sız devam edeceğiz. Dört gün olarak değerlendireceğiz e, puanlarımızı da. Remziye abla, senden başlayalım, buyur, kaç puan verdin?
Bugünkü yarışan Nazmiye Hanım'a puanım altı.
Teşekkür ederim.
Altı.
dört puan yemeklerine verdim, iki puan da mutfağına verdim Nazmiyeciğim.
Temizliğine mi verdin iki puan? Ha,
Ama
Mutfak temiz, ha, mutfak temizliğine
mutfak dedin de.
ama sadece mutfak da temiz değildi.
verdim. Ha.
Başka sen ne buldun?
Mutfağın temizdi, banyon kirliydi.
Ha, banyom nasıl kirliydi?
Ba ee, adı şeyler.
Neyse diyorsun. Bak o çıkmayan yerleri, çıkmayan yerleri bak ben de görmezden.
Ben kameraya gösterdim ama. Kameraya gösterdim.
Kadir sen ne gördün banyoda?
Ben, ben bir temizlikle şu anla ilgili yorum yapamıyorum ama yani cidden kirli miydi banyo?
Ben bembeyaz.
Şeydi, aralar kirliydi.
Peki, altı puan verdin.
Ha, altı puan verdim.
Peki.
Ben bunu da düşük olduğunu düşünüyorum ama neyse.
Oya abla buyur puanını açıkla.
Ben de Nazmiye Hanım'a yedi puan veriyorum.
yedi puan geldi Oya abladan. Kaçı temizlik, kaçı yemek?
Teşekkür ederim.
Dördü yemek, üçü de temizliğine.
Üçü de temizlik. Evet, son olarak Özge puan veriyor. Bakalım kaç puan gelecek?
Ben de yedi veriyorum. Evin genellikle çok temizdi. Yemeklerin çok lezzetliydi. Ee, dediğim gibi birazcık senden daha farklı şeyler beklerdim.
Bazı detaylarda kaldım. İnşallah bu programdan sonra oraları da
Evet.
Peki kaçı temizlik, kaçı yemek, onu da alayım.
temizleyeceğim.
Yarı yarıya.
Yarı yarıya.
Evet.
Aynı oldu.
Peki dört yemek, üç temizlik tarzında.
Hı hı, yarı yarıya.
Peki Nazmiyeciğim, eline koluna sağlık. Elinden geleni yaptın. Evet, sadece küçük bir gerginliğin vardı ama onu ben senin e, şahsi yapını olarak veriyorum.
Yapım yapım.
Çünkü bazı insanların yapısını istesen de değiştiremezsin. Toplamda yirmi puandasın. Eline koluna sağlık. Birazdan ben de puanımı vereceğim.